Dostluktur Adıyaman, barıştır, sevgidir, kardeşliktir, huzurdur, komşuluktur, ikramdır Adıyaman. Binlerce yıllık kültür mirasını taşıyan, topraklarında 16 ayrı medeniyete ev sahipliği yapan Adıyaman ve Adıyamanlılar, bütün medeniyetlerin en güzel özellikleriyle süslenmiştir. Adıyaman'ı anlatmaya kelimeler yetmiyor.
Adıyaman insanı, kültürlü insan, saygılı insan, sevgi değer, misafirperver, büyüklerine saygılı, küçüklerini bilen insanlar.
Yakın zamanda çok böyle renkli simalar ya da popüler olmuş renkli simalar belki azdır ama aslında her insan Adıyaman'da bir renkli simadır derinliğine bakılırsa.
Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Türkü, Ermenisi, Hristiyanı, Yahudisi, bu toprakta da yaşayan kim varsa birbirimize kardeşçe, insanca yaklaşmışızdır. Komşumuzsa komşu olarak görmüşüzdür. Başka bir tanımlamaya ihtiyacı hissetmemişizdir. Hemşerimizse bunun dinine, diline, ırkına bakmamışızdır. Hemşeri demişiz, kucaklaşmışızdır. O yüzden Adıyaman kültürler kavşağında yer alan ve huzurun, sevginin, barışın hakim olduğu bir kent olarak bilinmektedir.
Eyvanına vardım, eyvanı çamur, odasına girdim, elleri hamur. Uykudan uyanmış gözleri mahmur, ömrümde görmedim böyle gelini.
Adıyaman doğudan batıya tam ortasından bir çizgi çekin. Çizginin kuzeyi yaylalar, dağlar, tepeler, göller, akarsular. Çizginin güneyi tarımsal araziler, düz ovalar, Şanlıurfa'ya kadar uzanan ova. Ve Şanlıurfa'dan sonra da biliyorsunuz Suriye sınırına kadar zaten ova. Dolayısıyla Adıyaman'da aynı anda hem yaz sezonunun sıcaklığını yaşayabilirsiniz, hem 10 dakika yukarıya kuzeye doğru gittiğinizde serin bir yayla atmosferini yaşayabilirsiniz. Bu iklim farkı, bu rakım farkları beraberinde tarımsal çeşitlilikler de getiriyor.
Tarımsal ürünlerde yelpazemizi genişletiyor. Bir yanda bağlarımız, mesela ovadaki bağlarımız şirelik bağlarımızdır. Ama yamaçlardaki bağlar sofralık bağlar. Yani şireden ziyade sofrada tüketilmek üzere değerlendirilen üzüm çeşitlerimiz de doludur.
İpek köylek giymiş ayna dizinde, sıralı belleri omak yüzünde. Sevem dedim vazgeçmiyor nazından, ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini, saramadım.
Adıyaman inanç turizmiyle, kültür turizmiyle, doğa turizmiyle hakikaten Türkiye'de eşine ender rastlanan illerden bir tanesidir. Çok güzel bir yerdir. Akdeniz ikliminin karasal iklime açıldığı bir coğrafyada yer aldığı için Narenciye'den kırsal da büyüyen her türlü meyve ve sebzenin yetişebildiği tam bir tarım kenti, bir su şehridir.
Adıyaman doğal zenginlikleri Türkiye çapında yeteri kadar meşhur olmasa da gerçekten piknik alanlarıyla, göletleriyle, barajlarıyla, dağlarıyla son derece verimli bir yerdir. Adıyaman'da yaylacılık oluşmamıştır. Fakat aslında Adıyaman kuzeyindeki dağlarıyla yaylacılığa çok uygun bir yerdir. Çok güzel manzaraları, çok güzel dağları, çok güzel efsaneleri mevcuttur. Ayrıca Adıyaman'ın çevresinde çok güzel piknik alanları mevcuttur. Adıyaman'ın doğusunda ve batısında birer çay geçmektedir. Bu her iki çayın kenarı da şu anda düzenlenmektedir. Bu düzenlemelerle birlikte Adıyaman'ın doğal güzellikleri daha da büyük bir zenginlik kazanmaktadır.
İsmi
Alıyorum ben. Burası işte normal mahalle fakir kesim olduğu için normalde işte evde yazın yemekler evde yapılmıyor. Yemekler hepsi fırında yapılıyor. Yani nasıl fırında yapılıyor? Akşam iki domates, iki biber, işte iki patlıcanla akşam yemeğini idare ettiriyor. Çeşit olarak da Adıyaman menüsü fırınlar olarak söylüyorum. Çok zengindir. Hangi çeşit yemek istersen, hangi çeşit tava istersen hepsi yapılıyor. Abi bir tepsi normalde ücretli pişiyor da biz gariban kesim olduğu için böyle ücret almıyoruz. <laughs>
Aslında normale bakarsan bu yemeği kendi fırınımız, yani normalde parayla pişirmesi, çünkü burada bir ter döküyor, alın teri döküyor, hizmet ediyor. Ama tabii onun gibi hoşgörülü, onun bir insanlığı ücret almıyor. Normalde ücret alması lazım yani bu şeyde. Onun da bir emeğin karşılığı var, alın teri var. Burada işçi çalıştırıyor, emek veriyor, ekmek yapıyor. Evde yemeği hazırlasın, getirirsin, pişirir, götürürsün. Adıyaman'ın kültürü bu.
Biber fırına verdik. Ekmek aldım. Yemek de evde hazır. Zaten bu mevsimde pişmiş biber bizim vazgeçilmez yiyeceğimizdir. Her yemekte mutlaka sabah kahvaltısında olsun, öğlen akşam yemeğinde biber, patlıcan fırına veririz yani. Bu bizim vazgeçilmez bir yiyeceğimizdir. Tava yaptırıyoruz, patlıcan kebabı, işte fırında tavuk, tuzda tavuk, türlü türlü yiyeceklerimiz vardır yani fırında. Lahmacun, işte etli pide, bu gibi yiyecekler yaptırırız.
Hamırı yoğurmuşsan, komşuyu çağırmışsan. Hamırı yoğurmuşsan, komşuyu çağırmışsan. Kurbana Ayşe anne, güzel kız doğurmuşsan. Kurbana Ayşe anne, güzel kız doğurmuşsan. Yazıyan ne yazıyan, akanında yazıyan.
Adıyaman'da en meşhur yemeklerimizden biri bağırsak doldurması deriz, bumbar. Ondan sonra içli köftemiz, tavamız, lahmacun, patlıcan kebabımız, ali nazik, içli köfteden hariç lığlama deriz ona, eşkili köfte. Onları şey yaparız yani. Dövmecimiz var. Dövmecimizi bir güzel önce zaten eşim fırında pişirdi. Onda pişirip getirdikten sonra kabuklarını önce temizleyeceğiz. Ondan sonra küçük küçük doğrayıp sarımsağımızı eskiden döverdik de şimdi kolaylık olsun diye şu şekil çekeceğiz. Ondan sonra şu döveceğimiz var. Bununla da tekrar ezme yapacağız.
Yakarım Adıyaman'ı, yazıyan yazıyan, aklımda yazıyan. Kız ben seni alırım, aha bura yazıyan. Yazıyan yazıyan, aklımda yazıyan. Kız ben seni alırım, aha bura yazıyan.
Tuzlu tavuğumuz da genelde tavuğu parçalayıp da koyan var, poşetleyip de koyan var. Bizimkinde bu özel bir yemeğimiz. Ağır bir yemeğimiz diyelim. Tuzu bir güzel önce kendisi aynı Nemrut Dağı diye Adıyaman'ımızın meşhur antik yerimiz. Tavuğu ortasına koyduktan sonra tuzla kapatırız. Tuzdan kapandıktan sonra fırına salarız yine mahalle fırınına. Mahalle fırınında şöyle 3-4 saat yavaş, yani yanmadan, ekmekler daha hazır yapılmadan önce bunu yollarız. 3-4 saat sonra bu bir güzel içi pişene kadar kalır. Ondan sonra çıkartırız, getiririz. Yine bir havan eliyle, bıçak yardımıyla onu çatlatır, içinden çıkartırız.
Kız ben seni alırım, aha buraya yazıyam.
Adıyaman'ın zenginliklerinden bir tanesi de misafirperverliğidir. Dışarıdan gelen insanlara kucaklarını açtığı gibi birbirleri arasında da gelişmiş olan misafirperverliğin içerisine girdiğimiz zaman harika zenginliklere şahit olmaktayız. Burada sunulan yemeklerden tutun da ikramlara kadar çok harika bir ortamdır. Normalde kendisinin yiyemeyeceği, yemekten çekindiği, yeme imkanı bulamadığı yiyecekleri misafirlerine sunar. Olmayan bir şeyleri varmış gibi sunarlar. Çok zengin yemek kültürümüz vardır bu anlamda. Günlük hayatta yediklerinin dışında misafirlerine yemeğin her türlüsünü, çorbanın, pilavın, ekmeğin her türlüsünü sunarak zengin bir ortam geliştirirler. Bu yemeklerdeki, burada yanlış anlaşılmasın, sadece boğaza, mideye düşkünlükten kaynaklanmıyor. Sunulan zenginliklerin gönül zenginliğinin dışa bir tezahürüdür. Bu misafir bunu bu şekilde görür. Bu adam gönlünü sunmuştur bize. Kapısını, sofrasını sunmuştur. Elinde olan bütün imkanları sunmuştur. Buradan bir barış, bir hoşgörü, bir kabul mesajı alınmaktadır. Bunu alan misafir tabii kendisini o dostluk ortamı içerisinde bırakır gider.
Bizim memleketin yazı gelmiştir. Babam tütünleri şimdi dermiştir. Anam yatakları dama sermiştir. Çok güzeldir şimdi şu Adıyaman.
Bulunmaz nimetin suyunla havan, sana sevdalıyım ben Adıyaman.
İnsanımız fırsat buldukça güzelim tabiatı kullanmak istiyor. Yani doğada çok güzel, çevremizde çok güzel noktalar var. Sularıyla zenginleşmiş, yeşilliğiyle zenginleşmiş, işte serin iklimiyle zenginlik veren fevkalade güzel noktalar var. İnsanlarımız fırsat buldukça tatil günleri o noktalara ailesiyle birlikte, tanıdığı, sevdiği dostu, ahbabı, komşusuyla birlikte aileler, gruplar halinde giderler. Yani şimdi Çelikhan'da gittiğin her nokta piknik alanıdır. Efendim Kahta'da değirmene çıkarsın. Eski Kahta Kalesi diye bilinen mıntıkada Cendere'den hemen sonra orası harika bir piknik noktasıdır. Fırat'ın kenarında işletmeler var, piknik noktaları var. Efendime söyleyeyim, güneyimizde Urfa'yla sınırımız olan köprünün hemen dibinde ve barajın sahasında bir yığın piknik noktaları var. Efendime söyleyeyim, Besni'de su gözü harika, suyun böyle şelaleler olarak döküldüğü, aktığı bir nokta ve büyük ağaçların, ceviz ağaçlarının altında gölgelikler, yeşillikler, müthiş güzel yerler var.
Oturakçı pazarında da işte kemerli yapılar var. Osmanlı döneminde işte kasaplar çarşısı, pamukçular çarşısı, kunduracılar çarşısı diye pazarlarda olur ya. Onların kısmen korunduğu yerler. Bununla birlikte şu anda orada yöresel kıyafetlerin, yöresel el sanatlarının yapıldığı, satıldığı yerler var. Yine kaybolmakta olan el sanatlarının olduğu yerler var. Mesela bakırcıların olduğu yer var. Kunduracıların, yemenicilerin olduğu artık neredeyse kaybolmakta olan bu el sanatları. Onların birkaç örnekleri olan bir yer Oturakçı Pazarı.
Zalimin kızı bakmaz yüzüme, bakmaz yüzüme. Anam duyarsa vurur dizine, anam duyar ise vurur dizine. Oy nenni nenni, askerim nenni.
Buralar eskilerde mesela şimdi o kadar değil de eskilerde mesela bir köylü Adıyaman'a inince buraya gelmezse her işi yani her şey burada bulunuyordu. Ama şimdi her yerde maşallah çarşı olmuş. Millet yani esnaf dağılmış. Çoğu buraya gelmiyor. Eskiden bundan daha kalabalıktı.
Sabahları saat 7, 7.30, 8 civarında dükkanlarımızı açarız. Selamlaşırız komşularımızla, hal hatır sorarız. Temizliğimizi yaparız. Kahvaltımızı yapar. Ondan sonra işimiz varsa işimizle meşgul oluruz. Yoksa komşularla diyalog kurar, sohbetler yaparız. Günümüz böyle geçer. Oturakçı Pazarı'nın özelliği eski tarihi eşyaların bulunması, halı, kilimin bulunması. O nedeniyle Oturakçı Pazarı deniliyor. İşte eski halı, kilim, buna benzer şeyler, tarihi eserler. Ondan dolayı Oturakçı Pazarı deyiliyor.
Kollara künyemiz verildi yavrum karakollara, karakollara.
Anam duyar ise düşer yollara.
Adıyaman huzur bir kenttir. Yaşanacak bir memlekettir. Her yönüyle güzeldir. Yani komşular, insanlarıyla, esnafıyla yani diyalog kurabileceğin, yani yardımlaşma, paylaşma bir güzel insanlar vardır. Yani Adıyaman güzel yani. Yani yaşanacak bir memleket.
Hastahane önü mermer döşeli, hastahane önü mermer düşeli, doktorlar geliyor anam eli şişeli, eli şişeli.
Adıyaman müziğiyle ilgili olarak geçmişten bugüne şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Adıyaman'ın kent müziğiyle kırsal müziğin bütün illerde bu böyledir. Birbirinden biraz ayırmak lazım. Ama toplam olarak baktığımızda Adıyaman müziğinde klasik Türk müziğin formatları kendini gösterir. Makam dizileri kendini gösterir. Makamlar, ses dizileri kendini gösterir. Adıyaman'ın hangi eski ağabeyimizden bize sorsak müzik adına, makam adına işte Muhayyer, Hicaz, Kürdi, Hüseyni, Uşak. Bu makamlar çok önde gelir ve Adıyaman'da dinleti müziği olarak hep bu makamlarda Türk sanat müziği formatında eserler geçmişte yer almıştır. Bunun yanı sıra hoyratlar, gazeller bol miktarda vardır.
Özellikle Adıyaman'ın kendine özgü bazı gelenek ve görenekleri var. Bunların da en başında harfhane geleneği gelir. Harfhane geleneğinden ziyade belki de arifhane diye tabir etmek daha doğru olur. Çünkü hakikaten Dostlar Meclisi'nin oluşturduğu bilginin, kültürün, becerin, sanatın paylaşıldığı, usta çırak ilişkisinin olabildiğince yaşandığı bir gelenektir bu.
Aslı bizim elime uçtu ördek, Viran kaldı bizim gönlümüz.
Harfane isminin geçmişine baktığınız zaman bu gelenekte işte esnaflar hafta sonlarında bir araya gelip yorgunluklarını gidermek, aynı zamanda birbirlerine yardımcı olmak amacıyla ahilik geleneğinden gelen bir gece tertibidir, bir gece düzenlemesidir. Müzikli olur, yemekli olur ve bunun harfane olarak adlandırılmasının temelinde de bu gelenek geçmişte sadece erkeklere açık bir gelenek olduğu için herif Adıyaman'da erkek kelimesinin anlamında erkek kelimesinin yerine kullanılan herif kelimesiyle ev anlamına gelen hane kelimelerinin birleşiminden meydana gelmiş bir kelimedir. Yani erkeklerin toplu olarak katıldığı bir gelenektir bu. Bu gelenek işte müziklerin icra edildiği, türkülerin söylendiği, tatlıların yendiği, çiğ köftelerin yendiği bir gelenektir.
Hamırı yoğurmuşsan, komşuyu çağırmışsan. Hamırı yoğurmuşsan, komşuyu çağırmışsan. Kurbana Ayşe anne, güzel kız doğurmuşsan. Kurbana Ayşe anne, güzel kız doğurmuşsan. Yazıyam ne yazıyam, akalımda yazıyam. Kız ben seni alırım, aha buna yazıyam. Yazıyam ne yazıyam, akalımda yazıyam. Alırım, aha bura yazıyam.
Adıyaman Musiki Derneği Türk Halk Müziği topluluğunun Harfane ekibi olarak görev yapıyoruz biz. Adıyaman'da Güneydoğu'nun diğer illeri gibi müzik çok fazla seviliyor. Güneydoğu'da olmayan bir şey var bizde Adıyaman'da. Türk sanat müziği de icra ediyoruz biz. Çalıyoruz, çalıp söylüyoruz, icra ediyoruz. Türk halk müziği anlamında da çok değerlerimiz var bizim. Öteden beridir Adıyaman'da yetişmiş çok değerlerimiz var. Bestekarlarımız var, ünlü bestekarlarımız var.
Tut göl başı arası, gözler zeytin karası. Tut göl başı arası, gözler zeytin karası. Sevdiğimi görünce kanar yürek yarası. Sevdiğimi görünce kanar yürek yarası. Yazıyam ne yazıyam, akalımda yazıyam.
Geçmişten gelen bir sestir Adıyaman. Kusursuz bir musikinin kulaklarda çınlamasıdır. Yemekleriyle lezzetin damaklarda dağılması, doğal güzellikleriyle gözlerin bayramı, insanıyla dostluğun vücut bulmasıdır Adıyaman.
Bin yıllardan bu yana ve daima.